Avrupa'nın dört bir yanında Türk toplumunun emeği ve özverisiyle şekillenen bir değer yükseliyor. altmış yılı aşkın bir süredir bu topraklarda yaşamlarını sürdüren Türk toplumu, kültürlerini yaşatmak ve dayanışmayı güçlendirmek adına ilham veren projelere imza atıyor. Bu çalışmalar yalnızca kültürel bir mirası korumakla kalmıyor, aynı zamanda gelecek kuşaklara uzanan bir vizyonun temelini oluşturuyor. Gönül Verenlerin bu bölümünde ilham verici hikayelerin izini sürerek emeği ve özverisiyle topluma değer katan insanların dünyasına konuk olacağız. Onların hayalleri, başarıları ve bıraktıkları izlerle Avrupa'yı bir kez daha keşfedeceğiz. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Fransa'nın Paris kentinden başlıyoruz. Fransa Diyanet İşleri Türk İslam Birliği DİTİB Paris Merkezi'ni ziyaret ederek bu önemli merkezin topluma kattığı değerleri ekranlarınıza taşıyoruz. DİTİB Paris Merkezi, Fransa DİTİB'in faaliyetlerinin yönetildiği bir merkez olarak dikkat çekiyor. İçerisinde yönetim ofisleri, eğitim alanları, sosyal etkinlik mekanları ve kitabevi bulunan bu merkez, hem toplumsal projelerin planlandığı hem de kültürel ve eğitsel çalışmaların yürütüldüğü bir buluşma noktası. Fransa genelindeki yüzlerce camiyi koordine eden DİTİB, Paris merkezinden büyük etkinlikler, konferanslar, kültürel geziler ve umre organizasyonları gibi birçok faaliyeti organize ediyor. Gençlere yönelik projelerse burada ayrı bir özenle hayata geçiriliyor. Fransa DİTİB Genel Sekreteri Gülsevim Yılmaz, Paris merkezin çalışmalarını ve bu merkezin önemini bizlere anlatıyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Gülsevim Yılmaz, Fransa DİTİB Genel Sekreteriyim. Burası da Fransa DİTİB'in Paris'te bulunan genel merkezi. Şu an bulunduğum alan bizim kitap evimiz. Burada kitap satışımız gerçekleşiyor. Yan tarafımızda mescidimiz var. Vakit namazlarımız, cuma namazlarımız burada kılınıyor. Burada aynı zamanda temel dini bilgiler ve Kur'an kursumuz da bulunuyor. yüz yirmiden fazla öğrencimiz mevcut. yedi ile on sekiz yaş arası öğrencilerimiz var. Aynı zamanda Türkçe derslerimiz de oluyor. Bunun dışında tiyatro kulübümüz var. Her çarşamba tiyatro derslerimiz oluyor çocuklarımıza yönelik. Çok da verimli geçiyor. Bunun dışında burası bu şekilde bir caminin olmanın da dışında genel merkezimiz olduğu için ofislerimiz de burada yer alıyor. Fransa DİTİB Genel Merkezi olarak Fransa DİTİB Başkanımız Bayram Demirtaş hocamızın ofisi de burada. Bunun dışında hac ve umre hizmetlerimizin ofisi, cenaze hizmetlerimizin ofisi, kültürel turlarımızın ofisleri burada yer almaktadır. Fransa çapında DİTİB'e bağlı iki yüz altmış beş dernek bulunmakta. Bu derneklerimizde hafta sonu e, olmak üzere genel olarak ve daha çok e, tatil dönemlerinde e, temel dini bilgiler ve Kur'an kursları düzenlenmektedir. Bu Kur'an kurslarımıza da e, yirmi altı bini aşkın e, öğrencimiz e, bu kurslarda eğitim almaktadır. E, Fransa çapında da aslında DİTİB'e bağlı iki yüz bini aşkın üye bulunmaktadır. Fransa DİTİB Genel Merkezi olarak çocuklara yönelik farklı faaliyetlerimiz de bulunmaktadır. Ee, örneğin değerler eğitimi kamplarımız oluyor tatil dönemlerinde. Ee, bu kamplarda otuz kişilik, kırk kişilik gruplar halinde çocuklarımız e, hem e, Kur'an kursu faaliyetleri gerçekleştiriyor hem de sosyal aktiviteler yapıyorlar. Ok atma, ata binme, kanoya binme gibi e, farklı faaliyetler, sosyo-kültürel e, aktiviteler, etkinlikler de yapıyorlar. Çok da verimli geçiyor, çok da güzel e, kamplarımız oluyor tatil dönemlerinde. Bu e, anlamda bu e, kamplarımıza tüm çocuklarımızı bekliyoruz. E, bunun dışında bizler genel merkez olarak e, ürettiğimiz projeler arasında e, üniversite öğrencilerine yönelik e, kamplarımız da var. Hem genel kamplarımız oluyor, DİTİB Akademi kamplarımız. E, yüzü aşkın üniversite öğrencisini bir araya getirerek e, motivasyon seminerleri, ilmi seminerler düzenliyoruz. E, ayrıyeten de e, tematik kamplarımız oluyor. Örneğin e, hukuk öğrencilerine yönelik e, İslam hukuku kampımız oldu geçtiğimiz aylarda. E, bunun dışında tıp öğrencilerine yönelik, tıp ve sağlık alanında eğitim görmekte olan öğrencilere ve bu alanlardan mezun olan kişilere yönelik e, tıp ve etik kampımız oldu. Çok çok da verimli geçti. Çok güzel geri dönüşler aldık. E, son olarak da psikoloji e, öğrencilerine ve mezunlarına yönelik psikoloji ve maneviyat kampı gerçekleştirdik. Hatta ünlü yazar Kemal Sayar hocamız gelmişti. Çok da istifadeli geç, geçmişti. Bu tür projeleri devam ettirmeyi düşünüyoruz. Vatandaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince onlara hizmet etmeye çalışıyoruz Fransa DİTİB olarak. Son olarak Fransa DİTİB olarak hayri faaliyetlerimiz de bulunmakta. Örneğin Türkiye'de gerçekleşen Elim deprem faciasında bizler DİTİB ailesi olarak toplam on üç milyon euroluk yardımda bulunduk. Elimizi uzattık oradaki vatandaşlarımıza. Bunun dışında Afrika'da da su kuyuları açılıyor. Derneklerimiz tarafından, bizler tarafından Afrika'nın farklı yerlerinde ihtiyaç sahibi kişilerin bulunduğu noktalarda çok gelişmiş ve güzel su, kuyu, su kuyuları açıyoruz. Bunun dışında yetimhanelerimiz bulunuyor.
Ve son olarak da e, kurban faaliyetleri kapsamında e, buradaki Fransa'daki vatandaşlarımızın e, kurban bağışlarını e, oradaki ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Fransa'daki bu ziyaretimizin ardından rotamızı Belçika'ya çeviriyoruz ve başkent Brüksel'de mizah dünyasında tanınan Türk komedyen Osman Aslan'la buluşuyoruz. Sahne adı Osman Löwe olan komedyen, stand-up gösterilerinde kültürel dokunuşlarla zenginleştirdiği esprileriyle seyircilere keyifli anlar yaşatıyor. Osman, günlük hayatın içinden seçtiği konularla oluşturduğu mizahi hikayeleriyle geniş bir kitleye ulaşıyor. Avrupa'nın farklı noktalarında düzenlenen etkinliklerde sahne alan Osman, zaman zaman büyük komedyenlerle de bir araya geliyor. Mizahıyla hem düşündürüyor hem de eğlendiriyor. Osman'ın Brüksel'deki sahnesine konuk oluyor ve onun sahnedeki enerjisini, izleyiciyle kurduğu bağı ve kültürel zenginliklerden ilham alan tarzını ekranlarınıza taşıyoruz. Merhaba Osman, bize kendinden, komediye başlama hikayenden ve tarzından bahsedebilir misin?
İlk önce hoş geldiniz. Benim adım Osman Aslan, otuz iki yaşındayım. Belçika'da doğan, büyüyen bir Türk'üm. Zamanın, zamanında e, rahmetli dedem nur içinde yatsın, kömür madenlerinde çalışmak için Belçika'ya gelmişti. Ee, annem aynı benim gibi Belçika'da doğdu, büyüdü. Babam ise yirmi beş yaşında e, Belçika'ya geldi. E, danışmanlık şirketinde çalışıyorum. Bir de bunun yanı sıra iki sene önce işte stand-up kariyerime başladım. Osman Levre adıyla sahneye çıkıyorum. Bana sorarsanız herkesin bir özel yeteneğe sahip olduğuna inanıyorum. Ve benim yani özel yeteneğim, doğal yeteneğim, böyle söyleyeyim, insanları güldürmek, e, espri yapmak, doğru zamanda doğru kelimeyi kullanmak. E, yani bu kolaylığı hep hissettim hayatımda. E, bu yüzden ben ta e, çocukluğumdan beri yani stand-up yapmayı e, hayal ediyordum. Biraz istediğimden geç başladım, böyle söyleyeyim. Neden diye sorarsanız, e, önce kendi hayallerimi değil, e, anne ve babamın e, hayallerini gerçekleştirmek istedim. E, yani her şeyi gerçekleştirdikten sonra e, yani kendi hayalime odaklandım, stand-up'a başladım. E, ilk sahneye çıktığım günü çok iyi hatırlıyorum. Seyirciler arasında bir sürü arkadaşlarım vardı, bu yüzden iyi geçmişti sanırım. Ee, ama yok yani çok güzel bir tecrübeydi. Ve insanlar sorar bana yani hiç stres yapmış mıydın falan. Yani Allah'ıma şükürler olsun ki ne o ilk sahnede ne hiçbir sahnede stres yapmadım yani. Yapmam da inşallah. Çünkü yani Amaç insanları güldürmek. Yani bu kadar yani stres yapmaya gerek yok bana sorarsanız. Yani hadi diyelim ki başaramadım, ne oldu? Yani en kötü ne, ol- ne olabilir ki? Yani gerçekten bunu anladıktan sonra her şey daha hafif, daha kolay geliyor. Ve sanırım yani bana sorarsanız bu zihniyet yani ilerlememe bayağı faydalı oluyor. Komedi tarzıma gelince yani seyircilerin yorumlarına göre e, yani bilimsel komedi yaptığımı düşünüyorum. E, yani biraz zeki espriler, böyle söyleyeyim. E, sahnede de biraz küstah, yaramaz olabiliyorum. İyi anlamda söylüyorum tabii ki. Ee, ve ya konular hakkında kendime sınır koymuyorum sahnede. Yani ister e, güncel olaylar olsun, ister siyaset, kadın erkek ilişkileri falan, yani dediğim gibi kendime sınır koymuyorum. Ee, aslında yani gerçek hayatta nasılsam sahnede öyle olmaya çalışıyorum. Yani Osman Levre, e, bu yüzden Osman Levre adını seçtim. Yani gerçek Osman olmaya çalışıyorum. E, ama bunu yaparken hiçbir zaman ne kültürümü ne dinimi yani küçümsemiyorum. Yani benim için nasıl söyleyeyim, kırmızı bir çizgidir. Yani her zaman en iyi şekilde hem kendimi hem ailemi hem kültürümü hem toplumu en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. T R T Türkiye çok teşekkür ederim. Buradan Türkiye'ye selamlar.
Belçika'daki keyifli buluşmamızın ardından kameralarımızı Almanya'ya çeviriyoruz. Bu kez Aachen Yunus Emre Camii'nde düzenlenen Aile, Din, Eğitim Seminerine konuk oluyoruz. Toplumun farklı kesimlerini bir araya getiren bu anlamlı etkinlikte aile bağlarının güçlendirilmesi, eğitimde başarıyı artırma yolları ve dini değerlerin günlük hayattaki önemi gibi konular ele alındı. Toplumun farklı kesimlerini bir araya getiren bu anlamlı etkinlikte aile bağlarının güçlendirilmesi, eğitimde başarıyı artırma yolları ve dini değerlerin günlük hayattaki önemi gibi konular ele alındı. Seminerde İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ahmet Kavas, Köln Başkonsolosluğu Aile ve Sosyal Hizmetler Ateşesi Rukiye Sancar, Din Hizmetleri Ateşesi Ahmet Sinan Kara ve Eğitim Ateşesi Doktor Muhterem Dilbirliği konuşmalarıyla katkı sağladı. Konuşmacılar aile yapısının korunması, gençlere rehberlik edilmesi ve dini değerlerin toplumsal dayanışma üzerindeki etkilerine dikkat çekti. Katılımcılar paylaşılan önerilerle yeni fikirler ve bakış açıları kazandı. T R T sanatçısı Hüseyin İpek'in etkileyici performansı geceye ayrı bir renk kattı. Aachen Yunus Emre Camii Dernek Başkanı Necmi Çetir ve Köln Başkonsolosluğu Aile ve Sosyal Hizmetler Ateşesi Rukiye Sancar bize bu buluşmanın önemini ve topluma sağladığı katkıları aktarıyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Adım Necmi Çetir.
Aachen DİTİB Yunus Emre Camisi'nin dernek başkanıyım. Bugün çok güzel programımız oldu. Bir aile seminerimiz vardı. E, aile seminerimizde çok güzel böyle e, bize bilgi verecek ateşelerimiz vardı, hocalarımız vardı. Bunlara özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, bunları kim olduğunu sayacaksak e, sosyal eğitim e, ateşemiz vardı, eğitim ateşemiz vardı, din ateşemiz bize yine e, destek oldu, geldi. Ayrıca Türkiye'den e, bir tane profesörümüz vardı. Çok e, bizi bilgilendirdi. E, onun yanı sıra e, T R T sanatçımız Hüseyin hocamız vardı. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. E, böyle son e, gönüllerimizi bağladı. E, niye böyle bir program yaptık? Bu program e, Aachen biliyorsunuz bir üniversite şehri. Eğitim hakkı da çok e, bilgilendirmeye ihtiyaç ihtiyacımız oluyor. Aachen'da e, aileleri, velileri e, bilgilendirme açısından böyle bir program düşündük. E, program çok ilgi gördü. Demek ki buna benzer programları ailelere sunmak gerekiyor. Hepsinden Allah razı olsun. Çok sağ olsunlar, geldiler. E, soruları soranlar ve şu an arka tarafta birebir daha soru yağmuruna tutulan e, eğitim ateşemiz olsun, e, sosyal ateşimiz olsun. E, şu anda hala bilgi vermekteler. E, ben hepsine teker teker teşekkür ediyorum bu akşam gelip bizlere bu hizmeti sundukları için.
Evet, ben Rukiye Sancar, Aile ve Sosyal Hizmetler Ataşesiyim. Aile ataşeliklerimiz yurt dışında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın kurumlarıdır, resmi kurumlarıdır. Aile ataşeliklerimiz Almanya'da beş bölgede hizmet vermekte. Köln, Düsseldorf, Hamburg, Stuttgart ve Berlin'de müşavirliğimiz olmak üzere vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Aile ataşeliklerimizin görevi, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız, aynı zamanda yurt dışında la bağlantılı olan kişilerin psikolojik, sosyolojik, toplumda yaşadığı sorunlara bir nebze de olsa çözüm bulmak için ya da desteklemek için vatandaşlarımızı bu anlamda hizmet vermekteyiz. Güzel bir akşam oldu. Özellikle iki bin yirmi beş yılı aile yılı olması sebebiyle bizler için de çok anlamlı oldu. Ailenin önemini, ailenin dini boyutuyla, eğitimsel boyutuyla, aynı zamanda da ailenin psikolojik boyutuyla ele almış olduk. Bu anlamda hem vatandaşlarımızı bilgilendirme açısından, aynı zamanda da ailenin önemini tekrar vurgulamak ve günümüzde ailenin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak açısından da güzel bir akşam gerçekleştirmiş olduk.
Aachen'daki bu kapsamlı seminerin ardından şimdi Hollanda'nın Zwanenburg kentine İslami ilimler alanında eğitim veren Oranje Enstitüsü'ne uzanıyoruz. iki bin on sekiz yılında kurulan enstitü, modern eğitim yöntemleriyle medeniyet değerlerini birleştirerek özgün ve donanımlı bireyler yetiştirmeyi hedefliyor.
Oranje Enstitüsü, lisans ve yüksek lisans programlarının yanı sıra farklı ihtiyaçlara yönelik esnek modüler eğitim programları da sunuyor. Öğrencilere İslami ilimlerin derinliklerini modern yaklaşımlarla öğrenme fırsatı tanıyan bu kurum, kısa sürede uluslararası bir öğrenci topluluğuna ev sahipliği yapmaya başladı. Oranje Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ali Eşlik, bizlere enstitünün kuruluş sürecini ve burada yapılan çalışmaları anlatıyor.
Merhaba, ismim Ali Eşlik. bin dokuz yüz seksen bir Bitlis Hizan doğumluyum. Tarsus İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduktan sonra e, lisans ve yüksek lisansımı Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamladım. E, daha sonra Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde doktoramı e, İslam felsefesinde yaptım. E, evli üç çocuk babasıyım. E, Oranje Enstitüsü'nde de e, yönetim kurulu başkanlığı yapmaktayım. E, Oranje Enstitüsü iki bin on sekiz yılında Hollanda yasalarına göre kurulmuş olan bir yüksek öğretim kurumudur. E, burada lisans, yüksek lisans e, düzeyinde e, ilahiyat eğitimi verilmektedir. Oranje Enstitüsü Avrupa'da e, Müslümanların ilahiyat eğitimini karşılamak üzere kurulmuş olan bir e, kurumdur. E, burada biz e, hem lisans hem yüksek lisans düzeyinde e, dini temelli eğitim vermekteyiz. E, bunların içerisinde e, fıkıh, kelam, e, hadis gibi geleneksel ilimler olduğu gibi sosyal bilimler, e, İslam felsefesi, din psikolojisi, din sosyolojisi gibi dersler de bulunmaktadır. E, lisansta tamamen ilahiyat olduğu e, gibi yüksek lisansta hem manevi rehberlik hem de e, genel İslam ilahiyatı eğitimi verilmektedir. Aynı zamanda biz gençlere yönelik olarak da e, hazırlık eğitimleri vermekteyiz. Gençlerimiz belli bir yaştan sonra e, dini kurumlarda e, hizmet alma imkanları zorlaştığı için e, ilahiyata hazırlık amacıyla iki yıllık e, hazırlık eğitimi e, sunmaktayız. Burada gençlerimiz on beş yaşından itibaren bu eğitimleri alabilmektedirler. Eğitim dilimiz şu an e, Hollandaca ve Türkçe olarak yer almakta. Fakat e, daha çok Türkçe'ye rağbet olduğu için e, eğitimlerimiz Türkçe olarak verilmekte. E, Hollanda'dan öğrencilerimiz bulunduğu gibi Avrupa'nın farklı ülkelerinden de öğrencilerimiz online olarak bu eğitimleri takip edebilmektedirler. Bunların içerisinde Danimarka'dan öğrencilerimiz bulunmakta, İsviçre'den, e, Almanya'dan, Avusturya'dan öğrencilerimiz e, bulunmaktadır. E, biz Oranje Enstitüsü olarak e, bu yaptığımız programlar ile beraber e, özellikle Müslümanların kendi ülkelerinden, kendi vatanlarından uzakta da ilahiyat eğitimini sağlam kaynaklardan almalarının E, önemli olduğunu düşünüyoruz. E, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, hoca arkadaşlarımız hepsi eğitimli olan akademisyen e, geçmişi bulunan arkadaşlarımız. Kimisi hala Türkiye'de ya da farklı bir üniversitede eğitim kurumunda yer almaktadırlar. Dolayısıyla zengin bir akademisyen e, ekibimiz e, bu ilahiyat eğitimini titizlikle vermeye çalışmaktadır. E, projelerimizden biraz bahsetmek istiyorum. E, biz e, Oranje Enstitüsü olarak öncelikle bir akademik dergi projemiz bulunmakta. Ee, özellikle Avrupa'da yaşayan Müslümanların buradaki sorunlarına yön daha çok odaklanmış olan bir akademik dergi projemiz bulunmakta. Ee, bunun yanında e, din eğitimi, e, dini hizmet veren kurumların eğitimcilerini yetiştirmek üzere eğitimcilerin eğitimi dediğimiz formasyon eğitimi programımız bulunmakta. üç ay kadar süren bir eğitim sertifika programımız bu. Yine aynı şekilde manevi rehber yetiştirme programımız büyük projelerimiz arasında yer almaktadır. Bunlarla beraber biz Hollanda başta olmak üzere Avrupa'da hem din adamı hem de imam yetiştirme, akademisyen yetiştirme idealiyle bu yola çıktık. T R T ekibine, sizlere de bizleri ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür eder, saygılarımızı sunarız.
Oranje Enstitüsü'nde eğitim gören Şüheda Avcı, burada aldığı eğitimin hayatına kattığı değerleri ve deneyimlerini bizlerle paylaşıyor.
Merhaba, Şüheda Avcı ben. kırk yaşındayım, Aksaraylıyım. Çok küçükken Hollanda'ya gelmişiz. Kendi işletmem var, organizasyon işleriyle uğraşıyorum. Onun yanı sıra Oranje Enstitüsü'nde ikinci senem. Burada İslami ilimler görüyoruz. Mesela fıkıh, akaid, siyer gibi birçok ilim dallarını akademik seviyede görüyoruz. Buraya gelme amacım kendimi bu konularda geliştirmek. Oranje Enstitüsü'nü tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi de bağımsız bir şekilde akademik seviyede eğitim vermesidir. Bu nedenle ilgilenen herkese Oranje Enstitüsü'nü tavsiye ederim.
Hollanda Oranje Enstitüsü'ndeki bu anlamlı ziyaretin ardından rotamızı Fransa'nın Soissons kentinde bulunan DİTİB Camii'ne çeviriyoruz. Burada düzenlenen gassallık kursu cemaatin yoğun ilgisiyle karşılandı. Özellikle T R T'nin dijital platformu Tabii'de yayınlanan Gassal dizisinin ardından mesleğe artan ilgi bu kursun oldukça geniş bir katılımla gerçekleşmesini sağladı. Soissons DİTİB Camii'nin din görevlisi toplumun bu alandaki ihtiyacını fark ederek gassallik mesleğini tanıtmak ve bu konuda bilinçlendirme yapmak amacıyla bu kursu organize etti. Yatsı namazının ardından düzenlenen kursa çoğunluğu gençlerden oluşan yaklaşık otuz kişilik bir grup katıldı.
Katılımcılar arasında farklı yaş gruplarından kişiler bulunurken herkesin büyük bir dikkat ve merakla eğitimi takip ettiği görüldü. Eğitim sırasında gassallik mesleğinin hem dini hem de pratik yönleri ele alınırken cenaze hizmetlerinin İslami esaslara uygun bir şekilde nasıl gerçekleştirileceğine dair detaylı bilgiler verildi. Bu tür kurslar toplumda daha önce pek konuşulmayan konuları gündeme taşıyarak bireylerin bilinçlenmesine katkı sağlıyor. Gassallik, dini ve manevi yönü güçlü bir meslek olduğu kadar toplumsal sorumluluk gerektiren önemli bir hizmet olarak öne çıkıyor. Bu nedenle cemaatin bu konuda bilgi edinmek için gösterdiği yoğun ilgi, gelecekte düzenlenecek benzer kurslar için de önemli bir motivasyon kaynağı oluşturuyor. Soissons DİTİB Camii, eğitim ve sosyal sorumluluk projeleriyle sadece bir ibadet mekanı olmanın ötesine geçerek cemaatine çok yönlü hizmet sunmaya devam ediyor. Gassallik kursunun ardından katılımcıların memnuniyeti ve bu alandaki taleplerin artması cami yönetimini yeni eğitim projeleri planlamaya teşvik ediyor. Caminin bu anlamlı inisiyatifiyle cemaat sadece dini bilgilerini değil, aynı zamanda toplumsal hizmetlerine yönelik becerilerini de geliştirme fırsatı buldu. Soissons DİTİB Camii'nin din görevlisi kursun amacını ve verilen eğitimin toplumsal katkılarını aktararak bu tür organizasyonların önemini vurguladı. Fransa Soissons DİTİB Camii'nde düzenlenen anlamlı gassallik kursunun ardından bu kez rotamızı Hollanda'nın Amsterdam kentine çeviriyoruz. Şehrin tarihi dokusuna uyum sağlayan ve zarif mimarisiyle dikkat çeken Ayasofya Camii sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel bir merkez olarak bölgedeki Türk ve Müslüman toplumu için önemli bir buluşma noktası. Ayasofya Camii, düzenlediği Kur'an kursları, gençlere yönelik eğitim programları ve toplumsal dayanışmayı teşvik eden projeleriyle cemaatine her alanda destek sağlıyor. Modern tasarımı ve çevresiyle uyumlu mimarisi ise hem estetik hem de işlevsel bir değer taşıyor. Cami, İslam toplumu milli görüş çatısı altında faaliyet göstererek Avrupa'daki Türk ve Müslüman toplumlarının dini ve kültürel bağlarını güçlendirmeye yönelik çalışmalar yapıyor. Özellikle her yıl düzenlenen geleneksel kahvaltı etkinlikleri, toplumun bir araya geldiği, dostlukların pekiştiği ve güzel anıların paylaşıldığı anlamlı buluşmalar arasında yer alıyor. Ayasofya Camii Dernek Başkanı Muhittin Aydın, caminin misyonunu ve topluma sunduğu hizmeti aktarırken, din görevlisi Mehmet Bulutsa eğitim ve etkinliklere dair detayları paylaşıyor.
Esselamu Aleyküm. İsmim Muhittin Aydın. bin dokuz yüz yetmiş üç Sivas Yıldızlı Kümbet Köyü doğumluyum. Sene bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Hollanda'ya geldik.
Ve şu anda Avrupa Milli Görüş Teşkilatları Kuzey Hollanda Bölgesi Amsterdam Şubesi camisinde bulunuyoruz. Daha doğrusu cemiyetinde bulunmaktayız. Camimiz iki bin on üç yılında ilk temeli atıldı ve uzun bir süre inşaat süreci yaşadı. iki bin on beşte kaba inşaat, iki bin on altı bir Nisan tarihinde de ibadete açılmış oldu. Elhamdülillah şu ana kadar da görevini sürdürmekte. Yalnız her şey öyle kolay olmadı tabii. Biz iki bin on altı yılında camimizi açtık ama bildiğimiz zemin kattan oluşan, kübbeye kadar açık bir alan olan bildiğimiz Türkiye'deki camilerimiz gibi bir cami idi. Tabii biz Avrupa'da yaşıyoruz. Dolayısıyla da bizim farklı farklı ihtiyaçlarımız var. Bunlardan en önemlisi de sosyal aktiviteler. Bunları yapabilmemiz için bize alan gerekiyor. Sadece cami buna yeterli olmuyor maalesef. Dolayısıyla biz iki bin on sekiz yılında tekrar bir çalışma içerisine girdik. Camimize sekiz yüz seksen metrekare, dokuz yüz metrekare civarında tekrar bir sosyal alan oluşturma, oluşturabilmek için çalışma yaptık. Elhamdülillah bu süreci de belediyede bir kısım sorunlara rağmen atlattık ve katımızı yaptık. Bu sosyal aktiviteler içerisinde nikah, burada nikah dediğimizde Amsterdam Belediyesi'nin de bir yetkilisinin işte burada olmasıyla, bizim de imamımızın olmasıyla birlikte nikahlar resmi şekilde kıyılmış oluyor. Böyle faaliyetleri şu anda başlatmış olduk hamdolsun. Bunun dışında bayanlar kantin bölümümüz, işte kendi erkekler tarafı kantin bölümümüz, ayrıyeten genç kızlarımızın buluşacağı, buluşabileceği, bir araya geleceği bir alan, gençlerimizin ayrıyeten bir araya geleceği lokeller, işte orta yaşlı abilerimizin bir araya geleceği salon ve oturabilecekleri e, yerler diye böyle gidebiliriz. Camimize hele hamdolsun e, şu anda e, yüzde yetmiş kullanımda. Amsterdam merkezinde bulunan Ayasofya Camimiz adres olarak da Piri Reis Plein, yani Piri Reis Meydanı'nda kurulmuş bir cami. Piri Reis bildiğimiz denizci ve haritacı, Osmanlı denizci ve haritacı. Bu şekliyle de burada bizden de bir şeyler katmış oldu. Daha doğrusu çok kültürlü, çok kültürlü Amsterdam şehrinde bizlerin de varlığını bu şekilde göstermiş olduk.
Mimari olarak da baktığımızda hem Osmanlı mimari görüyoruz hem de Amsterdam'sı School dediğimiz Amsterdam Okulu mimari yansımasını da burada görmüş oluyoruz. Dolayısıyla bu iki büyük kültürü de burada tekrar e, bir inşaat e, halinde görmüş oluyoruz.
Esselamu Aleyküm, ben Mehmet Bulut, Amsterdam Ayasofya Camii İmam Hatibi ve Eğitim Müdürüyüm. Ayasofya Camimizde eğitim alanında Allah'a hamdolsun yediden yetmişe eğitim vermekteyiz. Ee, ana sınıfından e, başlayıp e, yetişkin cemaatimize verdiğimiz eğitimler, e, ilim halkaları e, ve Kur'an dersleri gibi e, haftanın yedi günü camimizde bu faaliyetler devam etmektedir. E, gençlik teşkilatlarımızın da ev sohbetleri, lokal sohbetleri gibi e, gençlerimizin e, ahlaki ve Avrupa toplumu içerisinde İslami değerlerine sahip çıkmaları üzere e, bu etkinlikler düzenlenmektedir. Bugün de görmüş olduğunuz gibi geleneksel hayır kahvaltımızda dört yüze aşkın cemaatimizle buluşmuş olduk. Bu kahvaltımız her yıl organize edilerek camimizin ihtiyaçlarını gidermiş oluyoruz. Cenab-ı Allah bu katılımı sağlayan bütün cemaatimizden razı olsun. Bu faaliyetlerimiz hem dayanışma hem de birbirimizin kardeşlik bağlarını pekiştirmek için nice bu faaliyetlerimiz camimiz tarafından organize edilmektedir.
Bu bölümde Türkiye'den uzakta kültürel mirasımıza sahip çıkan ve ortak değerlerimizi yaşatma gayretiyle çalışan Türk toplumunun emeklerini ekrana taşıdık. Bir sonraki bölümde yeni ilham dolu hikayelerde buluşmak dileğiyle sevgi ve esenlikle kalın.